Gaziantep'in tanınmış ailelerinden olan ve kente büyük katkılar sunan Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Celal ve eşi Olcay Özsöyler çiftinin kızı Pelin'le kentin tanınmış ailelerinden Sultan ve Mehmet Bozan çiftinin oğulları Bekir, Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen nikah töreniyle dünya evine girdi. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nun kıydığı nikah törenine kentin iş ve siyaset dünyasından önemli simalar, oda başkanları, S T K temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
Adınız, soyadınız,
Perya Pelin.
baba adınız, anne adınız.
Muhammed Celal. Olcay.
Teşekkürler. Damat Bey adınız, soyadınız,
Bekir Bozan.
baba adınız, anne adınız.
Mehmet. Sultan.
Teşekkürler. Şimdi siz sayın misafirlerimiz ve şahitlerimizin huzurunda birbirleriyle evlenmek istediklerini beyan etmeleri gerekiyor. Sayın Pelin Özsöyler hanımefendi, hiçbir tesir altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Bekir Bozan Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Büyük bir alkış lütfen. Siz Sayın Bekir Bozan Bey, hiçbir tesir altında kalmadan kendi hür iradenizle Sayın Pelin Özsöyler hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Çok kıymetli iki gencimizin bu mutlu anlarında bizler de birlikte olduk, şahit olduk. Bu güzel anlarınız daim olsun. Her gününüz böyle güzel geçsin. Hayatın en unutulmaz, en güzel anlarından bir tanesi. Her zaman sevginiz, saygınız eksik olmasın, huzurunuz eksik olmasın. Her zaman birbirinize güç verin, birbirinize destek olun, birbirinizin arkasında durun. Allah'ım güzel günlerinizi daim etsin, hayırlı evlatlar nasip etsin. Evlilik cüzdanını ikinize birden teslim edeceğim ben.
Evet, buradayız.